Bugün Ozi Garaj'da bir araca güvenlik kamera uygulaması gerçekleştirdik. Yeni yasaya uygun şekilde. Ön kayıt kamerası ve arka kayıt kamerası olarak 2K ve 4K. Müşterimiz eşinden korktuğu için videoda gözükmek istemediği için sizlere ben anlatıyorum. Şurada bir ön kameramız mevcut. Ufak bir ekranı var. Onu ben alayım. Şu şekilde ufak bir ekranı var. Kontakla birlikte çalışır. Onun da birazdan videosunu gösteririm. Bağlantısı şu şekilde orijinal soketli olarak yapılır. Bir kontağı çalıştırır mısın? Şimdi bu kamera şu şekilde içeri montaj yaptık. Sebebi şu. Bu kamera dışarıda dursaydı burada aynı camda olduğu gibi toza kire maruz kalacaktı. Bundan dolayı da stabil çalışmayacaktı. Ama şimdi tozlandığı an arka silecek çalıştırıp HD bir şekilde şey yapabiliyoruz. Şu şekilde küçük bir ekran var. Telefon uygulamasını da açar mısın? Şu şekilde de telefon uygulamasından öteki kamerayı da görebiliyoruz. Şu an kameramızda hafıza kartı takılı değil.